Telefon sağlam değil mi telefon? Düşmez orada.
Adam düşüyorsan yeni telefon alırsın.
Yandık ya.
Dert etme kardeşim.
Ben Fatih Terim. Atıyorum.
Hemen sen kamerayı döndürebilecek misin sağa sola? Şöyle.
Hayatım döndürürüz.
Yavaş yavaş sorun olmadı. Ben de o sırada kadroları ezberleyeyim.
Döndürürüz ya.
Tamam tamam. Ulusal Lig'den herkese iyi akşamlar. Portova D S Plastik maçı sizlerle birlikteyiz. İlk düdük geldi ve maç başlıyor. Ege. Pasını bıraktı Berke, döndü geriye. Tuna. Bıraktı Süleyman. Süleyman'dan arkaya pas. Yağız. Pasını bıraktı ortaya Tunay. Tunay pası yerden ama orada Melih'in müdahalesi var. Taç atışı kullanıldı şimdi Yağız'a doğru Yağız. Yağız orada çok şık sıyrıldı Yağız. Top hala kendisinde Yağız. Baktı etrafına, döndü geriye. Orkun. Pası yerden. Tunay. Yağız. Ege. Yeniden Yağız. Yağız'dan Ege. Berke. Berke'nin pası ortaya. Orada hata geldi. Ege pasını bıraktı ama geçmedi. Şimdi Tunay. Pasını gönderdi ortaya doğru. Orada Anıl. Top taça gitti. Şu oyunu çıkarmayan kim? Oyunu çıkarmayan kim?
Şey,
Evet.
şey Duhan.
Duhan olmaz. Direkt şey var ama işte şu an benim.
Canlı yayın olsun mu? Şu an canlı yayın yok.
Ege orada pres var. Tunay orada hata geldi Arda ama önünü alamıyor Arda. Orkun. Duhan. Döndü kalesine Mert. Mert'in pası yerden. Tunay. Yağız. Yağız pasını bıraktı. Berke'ye döndü kalesine Mert. Mert. Berke'ye doğru orada hata geldi. Taç atışı Porto ekibinin.
Ege tacı kullanacak Portova ekibinde. Taç kullandı şimdi arkaya doğru orada. Tunay karşıladı. Şimdi Ata. Ege aldı. Ege. Pasını bıraktı Yağız. Yağız arkaya doğru harika bir top gönderdi. Şimdi Doğan karşı karşıya ama Anıl'ın müdahalesi var. Yağız harika bir top gönderdi. Orada Anıl.
Dışarıya arka arka.
Doğan arkaya doğru gönderdi. Şimdi orada savunma karşılıyor. Tunay. Pasını verdi yerden Doğan. Doğan çaprazdan kaleye gördü. Doğan ama kaleci Yiğit. Savunma uzaklaştırdı. Topun yerde Tunay var. Tunay önüne aldı. Tunay'ın şutu. Out.
Ayarla. Buraya mı? Tamam. Şimdi, şimdi açalım. Ya tamam. İyi tamam.
Arkaya doğru gönderildi. Orada Ege.
Bunu çıkarmak lazım. İçeri abi. Şuradan çıkarsana.
Tut oğlum tut ya.
Bunu ikinci yarı taksak olur mu?
Ha?
Kapsülü şu an kaydediliyor. İkinci yarı taksak. Sen modemi tutsana kanka.
Evet.
Oradan. Bunu bozma.
Şu an yayın yok mu yani bitti?
Şu an yok. İkinci yarı buradan açacağım yani.
Aa, öyle yapacağız.
Orkun.
Hadi video yüklenecek geri.
Tamam oğlum onu biliyorum.
Maçtan sonra.
Ege. Baktı etrafına, Ege pasını bıraktı Yağız. Berke. Şimdi Tunay. Pasını verdi Ege. Berke. Berke top hala kendisinde. Berke baktı etrafına. Berke. Berke'nin şutu. Harika bir gol. D S Plastik. Berke'nin golüyle bir sıfır önde.
Berke'den şık bir gol.
Oyun yeniden hareketlendi. Anıl. Anıl yerden gönderdi şimdi Yağız. Yağız aldı. Yağız gidemiyor şimdi Anıl. Anıl kaleyi gördü. Anıl'ın vuruşu yerden. Kaleci Mert hata yapmadı şimdi Berke orada pres Anıl geldi, kazandı Anıl ama. Öncesinde hakem faul veriyor.
Yağız. Pasını bıraktı Berke. Berke baktı etrafına, pasını verdi Tunay kaleye gör. Tunay'ın vuruşu. Top oyunda kaldı. Tunay yeniden. Tunay pasını bıraktı Duhan. Ata orada çok şık sıyrıldı Ata Berke'den. Ata gidiyor. Ata. Ata top hareketi. Ata'nın vuruşu. Korner. Arkaya doğru gönderildi. Şimdi orada topla buluşan Duhan.
Doğan.
Duhan. Orkun. Orkun arkaya doğru gönderdi. Anıl karşılıyor. Şimdi Ege. Emre. Ata. Ata pasını verdi yeniden Emre. Emre döndü kalesine Yiğit. Yiğit orada Berke'nin presi var. İşte hareketler ama. Yiğit. Anıl. Ata. Top hala kendisinde Ata yerden bıraktı ama Arda. Bu topu kontrol edemiyor. Tunay. Bıraktı Ege. Ege'ye baktı etrafına, bıraktı takım arkadaşı Orkun'a. Orkun'un pası yerden Tunay. Yağız. Yağız bıraktı Ege. Geriden Yağız. Yağız arkadaşlarını aradı. Yerden bıraktı Berke, yeniden Yağız. Ege. Ege uzaktan denedi. Yiğit için kolay bir top bu. Ata. Etrafında üç kişi var. Pasını verdi Melih'e. Melih. Melih ayağının dışında çok geri gördü. Anıl arkaya doğru bıraktı ama Tunay'ın müdahalesi var. Şimdi Berke. Yağız. Top oyunda kaldı Yağız. Yağız orada sıyrıldı Anıl'dan. Top hala kendisinde Yağız o koridoru kullandı gidiyor. Pasını bıraktı Ege. Ege topu havalandırdı Anıl. Topu indirdiği yerde Arda var. Arda top havalandı. Ege. Pasını verdi Berke. Berke, Berke'nin şutu. İstediği şutu çıkaramıyor Berke. Emre havalandırdı ama savunma karşılıyor.
Taç atışı kullanıldı şimdi Ata. Arkasında Tunay ve Ege var. Ata. Ata orada çok iyi döndü. Ata arkaya doğru çevirdi. Ege bıraktı yeniden Ata'ya. Ata vurdu. Az farklı dışarı gidiyor top. Dar alanda şık paslaşmalar ama bu şutu kaleye gönderemedi Ata. Köşe vuruşu Portova ekibinin. Arkaya doğru gönderildi orada. Kaleci Mert tokatladı. Şimdi Orkun kontratak şansı D S Plastik için ama Orkun. Topu gönderdiği yerde hiçbir arkadaşı yok. Şimdi Ege. Ege orada önüne aldı. Ege'nin şutu. Çerçeve değil bu şut. Orada bir şut. Kaleci Mert. Plastik gibi uzadı adeta.
Muslera yalnız attı.
Arkaya doğru gönderildi. Yağız karşıladı. Şimdi Emre. Orkun. Ata. Ata'ya pres var. Kalecisi Yiğit. Yiğit havalandırdı. Ege. Orkun. Köşe vuruşu Portova ekibinin.
Porto'da değişiklik.
Şimdi Mert tokatladı topu. Anıl. Anıl'ın vuruşu Ege'ye çarpan top. Az farklı direğin yanından dışarı gidiyor.
Porto, Porto'da değişiklik var.
Portova'da oyuncu değişikliği. Ege çıkıyor. Alperen oyunda ve Arda çıkıyor. Alper abi. Giren kim? Tamam.
Yusuf.
Yusuf oyunda. Şimdi Doğan. Doğan orada çok iyi gitti. Doğan karşı karşıya Yiğit. Şimdi Alperen. Alperen baktı etrafına, pasını gönderdi yerden Ata. Ata önüne çok iyi aldı topu Ata. Ata içeri çevirdi, kaç sokatladı ama top tehlike bölgesinden çıktı ve kontra atağa dönüştü şimdi Yağız. Pasını bıraktı yerden Doğan. Doğan yeniden Yağız'a. Yağız'ın şutu. Anıl'da kaldı top. Şimdi kontratak şansı Portova için ama kullanamıyor bu hata Portova ekibi. Ege önüne çok iyi aldı Ege. Pasını verdi. Şimdi Ata yerden gönderdi Yağız. Araya girdi Yağız. Kaleyi gördü Yağız. Çok şık bıraktı Berke. Berke ama onun topuna müdahale var.
Arkaya doğru gönderildi. Orada Orkun. Orkun top kimde kalacak? Şimdi kontratak şansı Portova için yeniden. Ayağının dışıyla pas düşüncesi Melih'ten. Umarız ciddi bir şey yoktur Orkun'un.
Ya geçti mi benim telefon?
Yok, devre arası, devre arasında geçeceğim abi, yayını bozmadım.
Niye? Tamam oğlum bak arkana dikkat et. Arkana dikkat et. Bak arkana dikkat et. Kırdım ben bunu. Ben yaptım amına koyayım. Sinirlendim, attım yere, çalışmaya başladım.
He, devre arası geçeceğim diye
Devre arası bir yerine geçen.
Tunay pasını gönderdi Orkun. Orkun kaleyi gördü Orkun. Şimdi Al Alperen. Orada Yağız geldi, kazandı Yağız. Yağız arkasında Alperen var. Ege. Ege.
Modemin kablosuna dikkat et.
Şimdi Ege. Ege kaleyi gördü. Ege pasını bıraktı ama duvarın arkasında kaldı bu top.
Değil mi oğlum ben oraya? Abi
on üç. Anıl. Pasını bıraktı. Ama orada Melih'ten hata geldi. Ege. Berke. Top hala kendisinde, Berke pasını bıraktı ortaya doğru Tunay. Bıraktı Orkun. Orkun on topuna müdahale var. Şimdi kontratak şansı geliyor. Portova iki iki pozisyonu, yerden pas Anıl ama. Bu fırsatı harcıyor Anıl. Yanımda değerli arkadaşım Ozan var. Bu maç hakkında onun da görüşlerini alalım. Ne söylemek istersin Ozan?
D S Plastik iyi oynuyor. Ee, ama çok soğuklar. Yani yavaş kalmışlar bugün. Portova ekibi Porto, Portova ekibi biraz daha şey hızlılar ama değerlendiremiyorlar fırsatları. Kaleciyle karşı karşıya kaldılar mesela. Kötü bir vuruş geldi ama
Teşekkür ediyoruz Ozan. Şimdi Melih. Arkaya doğru gönderildi. Şimdi kaleci Mert. Onun için kolay bir top. Yerden hemen gönderdi duvara doğru ama Anıl.
Şimdi Ege. Ege baktı. Ege arkaya doğru çok iyi bir top. Gelişine bir şut. Harika düşündü belki ama. Az farklı dışarı gidiyor. Yiğit. Gönderdiği yerde Alperen. Alperen harika döndü Alperen ama Tunay. Gidemezsin dedi adeta orada. Şimdi yeniden Alperen. Alperen orada Ege geldi. Kazandı şimdi Yağız. Orada topuna pres var. Taç atışı D S Plastik ekibinin. Şimdi Emre. Orada Anıl. Bugün gördüğü her yerden deniyor Anıl kaleyi.
Porto, Portova ekibinin dikkat etmesi gereken tek kişi Yağız Göztepe formalı. Çok pırpır bir çocuk. Yetenekli. Ona çok dikkat etmeleri lazım.
Yağız'ın yeteneği tartışılmaz zaten.
Evet.
Şimdi Berke arkaya doğru çevirdi. Orada hata geldi mi diye bakıyorum. Melih. Şimdi Yusuf. Yusuf orada Yusuf süratli gitti Yusuf. Ona yapılan müdahale faul. Melih. Havalandırdığı yerde Ata var. Ata. Ata topu aldı. Ata baktı etrafına, pası. Geçmedi Orkun. Çok yere gönderdi. Berke, Berke, Berke arkasında iki kişi var. Berke topukta denedi. Savunma kaçtı şimdi yeniden Berke. Ayağın dışıyla çok iyi yere Ege. Ege pasını bıraktı yerden Tunay. Arkaya doğru. Şimdi Yağız. Yağız pasını bıraktı Ege. Yeniden Berke. Berke'nin şutu Ata'ya çarpan top şimdi Orkun. Orkun pasını bıraktı yerden Doğan. Doğan çizgiye indi. Etrafında iki kişi var. Doğan. Doğan top hala gelse Doğan ama. Şimdi Yusuf. Yusuf orada pres var. Doğan, Doğan geldi kazandı Doğan ama Emre'nin son anda müdahalesi var. Koner. Yerden pas Orkun. En arkaya açıldı. Şimdi Tunay kaleyi düşündü. Yiğit sektirmiyor boştu. Şimdi Ege. Oyun devam ediyor. Şimdi Yusuf. Geliyor yine Portova Yusuf. Topayla gelsin Yusuf pasını bıraktı ama hakem öncesinde faul veriyor.
Hemen kullanmak istedi Alperen. Hakem düdüğünü çaldı.
iki bin sekiz Ronaldo.
İşaret geldi, bir şut. Kaleci Mert sektirmiyor. Arkaya doğru Yusuf kafaya çevirdi Mert. Yağız. Duan. Yeniden Yağız. Yağız arkaya doğru gönderdi. Anıl karşılıyor. Ege. Yağız yerden Ege. Pasını verdi Or Orkun. Pası geçmedi. Alparslan. Alparslan top hala kendisinde. Ege geldi. Çok iyi kazandı Ege. Oyun devam ediyor. Ege aradan çok iyi bıraktı. Şimdi Doğan topukla denedi. Yiğit seken top Berke. Yine Berke. Kaptan yine sahne alıyor. D S Plastik iki sıfır önde. Ata doğrudan bir şut kaleye. Out.
Şu ana kadar maçın en iyisi Berke diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Genelde oralarda Ozan olurdu ama <laughs> bugün onun yokluğunda Berke var.
<laughs> İkinci yarı. Beklemede kalın.
Alparslan taşı kullandı. Yusuf. Ata şutun emdi kaleye geçmedi. Emre. Bıraktı şimdi Ata. Anıl. Anıl pasını verdi Ata. Ata Ata'nın vuruşu. Çerçeve değil yine. Emre çıkıyor. Onun yerine Ege oyunda. Orkun. Pasını verdi yerden Ege. Ege yerden gönderdi Yağız. Ondan pas Orkun. Yeniden Yağız. Yağız baktı arkadaşlarına, pasını verdi. En tersi Ege. Ege. Ege'nin şutu. Kaleci Yiğit topu kornere tokatlıyor.
Çoğu şimdi kullanıldı arkaya doğru Yağız. Yağız topu güzel indirdi. Top hala kendisine Yağız. Yağız orada çok oyun topla Yağız. Resmen ateş oynadı. Şimdi orada bir şut. Tunay'dan harika bir müdahale. Ata. Pasını bıraktı Yusuf. Yusuf orada Ata geldi. Berke. Yağız. Orada sahipsiz top kimde kalacak? Hakem öncesinde faul veriyor. Tehlikeli bir bölgeden serbest kullanacak Portova. Topun başında Ata var. İşaret geldi, Ata geldi. Ata, Ata'nın vuruşu! İnanılmaz bir şut! Ata öyle bir şut çıkardı ki ayağından. Hakan Çalhanoğlu anımsattı bizlere. İnanılmaz bir şut. Süper bir gol izledik. Skor iki bir oluyor. Orkun. Topsa kaldı şimdi. Yağız. Pasını verdi. Orkun. Döndü geriye Yağız. Yağız top hala kendisinde Yağız pasını bıraktı. Anıl karşılıyor. Orkun. Berke. Onun şutu. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Şimdi Melih. Pasını bıraktı Yiğit. Orada tehlikeli hareketler yeniden Melih. Melih uzun gönderdi. Yağız karşıladı. Şimdi Ege. Onun üst yerde Melih var. Onun kontrolünde top. Out'a gitti. Ege'ye pasını bıraktı Yusuf. Yusuf yerden gönderdi. Orada Ata geldi. Zor doğru Ata. Ata arkaya doğru çevirdi. Son anda Mert.
Arkaya doğru kullanıldı. Şimdi Doğan kafayı vurdu. Mert tokatlıyor topu. Topun düştü Yusuf. Iskalıyor topu ilk başta Yusuf. Yusuf. Hakem öncesinde Yusuf'un eline değdiğini söylüyor. Doğan. Top hala kendisinde Doğan. Çizgiye kadar indi Doğan. Baktı etrafına Doğan arkaya doğru çevirdi, geçmiyor. Şimdi Ata. Berke. Döndü en geriye. Mert. Yağız. Berke. Berke. Berke'nin şutu Anıl'a çarpan top. Taç atışı D S Plastik ekibinin. Şimdi Ege. Ege orada şık hareketler Ege. Pasını bıraktı Yağız'a doğru Yağız. Bir kere daha Yağız vurdu. Kaleci Yiğit. Arkaya doğru gönderildi Yiğit. Eliyle hemen gönderdi ileriye doğru. Alparslan orada. Çok oynadı topla. Orada şık hareketler, harika hareketler. Kaleci Mert, şimdi Ege. Topukla bıraktı Yusuf. Alparslan gibi kalacak bir şut daha. Yine savunma. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor. D S Plastik iki, Portova bir.